Herkese merhabalar. Dijital pazarlama profesyonelleriyle yürüttükleri çalışmalar hakkında konuştuğumuz RADAAR Talks'a hoş geldiniz. Ben Radar'dan Ayşegül. Bugünkü konuğumuz B-612 Story Lab kurucusu Bengisu Gençay Sabuncu. Bengisu Hanım, öncelikle bizi kırmayıp Radar Talks'a konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. İyiyim ben de. Ben çok mutluyum sizlerle olduğum için.
Harika. Peki Bengisu Gençay kimdir, neler yapar? Eğitim ve kariyer hayatınızdan biraz bize bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Üniversitede sinema TV okuduktan sonra 5 yıl kadar senaryo yazarı olarak çalıştım. Hem gruplarda hem bireysel olarak. Daha sonra bir Hindistan yolculuğuna çıktım ve çok güzel tesadüflerin ardından dijital metin yazarı olarak çalışmaya başladım. Sonra da hem grup lideri hem kreatif direktör olarak farklı farklı ajanslarda devam ettim. Aslında içerik üretmeye ve hikayeleştirme yapmaya. Bunlardan sonra da bir Güney Amerika yolculuğum oldu. Burada da yıllardır hayal ettiğim kitabımı yazdım. Geçen yıl Epsilon yayınlarından çıktı. Şimdi ikinci kitabım yayınlanmak üzere. Bunun dışında da kurumsal ve bireysel eğitimler veriyorum. Danışmanlık yapmaya devam ediyorum. İçerik üretmeye devam ediyorum, en keyiflisi. Ve bir yandan da B-612 Story Lab diye bir oluşum kurdum. Orada az önce söylediklerimi yapıyorum.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını dileriz.
Çok sağ olun.
O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Bugün konuşacağımız temel konumuz içerik hakkında olacak. Hemen soruyorum. İçerik nedir?
İçerik aslında hani ilk akla gelen şey şu oluyor. Sosyal medya platformlarında karşılaştığımız işte görsel cümle ya da video. Ama aslında içerik bu zannettiğimiz şeyin çok ötesinde, çok daha geniş bir şey. Sizin okuduğunuz kitap, dijital platformda izlediğiniz içerik, video, orada karşınıza çıkan dizi. Dolayısıyla şunu diyebiliriz aslında, bir mesaj iletmeye çalışan, üretilmiş, bir kurgu dahilinde üretilmiş her şey içeriktir.
Çok güzel oldu bu açıklama. Peki o zaman içerik pazarlaması nedir diye soralım.
Tabii, içerik pazarlama da kullanıcıya bir fayda sağlayarak içeriğinizin fayda odağı etrafında oluşturup aynı zamanda ürününüzü de içine kattığınız pazarlama şekli. Yani şöyle özetleyebiliriz. O kadar çok herkes bağırıyor ki, o kadar çok mesaja, cümleye maruz kalıyoruz ki sosyal medyayla özellikle. Artık şu çalışmıyor, şu işe yaramıyor. Yani benim ürünüm çok iyi temizliyor, benim ürünüm şöyle böyle. Zaten pek çok ürünün içeriği de 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın. Peki burada kullanıcıya ulaşma imkanımız nasıl oluyor? Onun için bir fayda sağladığımızda ancak onunla bir duygusal bağ kurmuş oluyoruz. İçerik pazarlamada bunu yapmaya çalışıyor. Kullanıcıya fayda sağlayarak ürünle ilgili bir duygusal bağ kurmak.
Peki bir kurum, işletme veya marka için içerik pazarlaması neden önemlidir? Veya içerik pazarlamanın markalara tam olarak faydası nedir?
Yani şöyle, aslında markaların şu an içerik pazarlama yapmak dışında bir şansı yok. Yani ancak bu şekilde kullanıcıya ulaşabilirler. Ancak bu şekilde sürdürülebilir, uzun vadeli ilişkiler oluşturabilirler. Artık marka gibi marka değil, insan gibi marka, insan gibi konuşan markalar istiyor kullanıcı. Dolayısıyla faydası nedir? Faydası var olmaktır. Hani bu kadar yaşamsal olmak ya da olmamak meselesi. Ve aynı zamanda da bir love brand olmak, bir love marka olmak, sevilen bir marka haline gelmek ve uzun yıllar varlığını sürdürmek faydası bu aslında.
Peki içerik pazarlaması yapmaya başlamadan önce sorulması gereken en temel soruları sıralayacak olsanız bunlar neler olurdu?
En önemli soru neden? Yani neden sorusu zaten size her şeyi veriyor. Her şeyi çözen kilit bir soru bu. Çünkü çoğu marka ne ürettiğini biliyor. İyi olan markalar bunu nasıl ürettiğini de biliyor ama neden sorusunun cevabının arkasında hikaye, amaç gizli. Bunu bulduktan sonra zaten sizin bütün iletişim alanınızda belirlenmiş oluyor.
Peki içerik pazarlaması stratejisi oluşturmaya tam olarak nereden başlamalıyız?
Strateji oluşturmaya aslında az önce söylediğim soruya geleceğim. Hani neden sorusunu cevaplamak. İkincisi, peki bu neden sorusuna bir cevap verdim. Ben bu cevap çerçevesinde kullanıcının hangi yarasına merhem olacağım? Kullanıcının hangi ihtiyacına iyi geleceğim? Hangi insani derde iyi bir şekilde yaklaşacağım? Bütün mesele bu. Yani marka olarak benim amacım ne olacak? Aslında bu soruları sormak çok önemli. Bunları belirledikten sonra ancak marka olmaya ve stratejinizi belirginleştirmeye başlıyorsunuz.
En önemlisi faydayı belirlemek diyorsunuz yani.
En önemlisi faydayı belirlemek. Kullanıcının hayatına nasıl bir katkı sunacağım? Ama bu faydayı nasıl bulacağız? Faydayı da içgörüye sırtımızı dayayarak bulacağız.
Yani karşımızdaki kullanıcı o sırada neyi konuşuyor, nasıl nefes alıyor, ne hissediyor, neye ağlıyor, neye kahkaha atıyor. Bunları ancak bildiğimiz noktada, iyi bir sosyal dinleme yaptığımız noktada, yani o kullanıcıların arasına karıştığımız noktada ancak bu doğru içgörüyü alıp ha burada böyle bir ihtiyaç var, ben de buna iyi geleceğim diyebiliyoruz.
Tam o zaman burada sorumuz güzel denk gelmiş oldu. Bu içgörüleri hesaplayabilmek adına içerik pazarlama çalışmaları için kullanabileceğimiz yöntemler ve araçlar nelerdir sizce?
Yani sosyal dinleme için aslında sosyal medyada takip yapmak, yani hem kullanıcı olarak orada yaşayan, şöyle bir kafamızı uzatıp ortamı koklamak adına kullanıcı olarak orada yaşayan bir birey olmak zaten önemli. Bunun dışında da bir sürü bu verileri bize sunan zaten platformlar, organizasyonlar var. Bunlardan destek almak, yani benim markamla ilgili ne konuşuluyor, bunun sosyal dinlemesini yapmak. Aynı zamanda kendi iletişimimiz içerisinde kullanıcıyla interaktif bir ilişki geliştirip bize birebir dönüşlerini almak. Onun dışında da mesela markaların ödü kopuyor olumsuz yorumlardan. Ben her zaman hani danışmanlık yaptığımda da şunu söylüyorum. Bu güzel bir malzeme. Olumsuz bir yorum harika bir kriz yönetimiyle büyük bir fırsata dönüşebilir. Dolayısıyla moderasyon süreci de bu sosyal dinlemede önemli bir alan diyebilirim.
Peki doğru içerik tam olarak nasıl oluşturulur? Bir içeriği iyi veya kötü yapan şey temelde nedir?
Bir içeriği iyi veya kötü yapan şey aslında benim mahşerin dört atlısı diye özellikle eğitimlerde tanımladığım değişkenlerden birisine dokunmasıdır. Yani bir içerik güldürüyor mu, faydalandırıyor mu, şaşırtıyor mu, paylaştırıyor mu? Hem bir içeriği ürettikten sonra hem tüketirken bu içerik bana niye dokundu ya da kullanıcıya niye dokunsun? Bunlardan, bu dört maddeden bir tanesiyle ilişkileniyor mu sorusunu sormak çok önemli. Bunlardan biriyle ilişkileniyorsa o içerik doğru içeriktir. Ama bunların hiçbirini yapmıyorsa kullanıcıyla bir bağ kuramayacak demektir. Bunun dışında da yani genel olarak şunlara dikkat etmek iyi olabilir. Hem işin duygusal tarafını, bir duygu bağı kuracak tarafını koymak, hem işin sayısal tarafını işin içine koymak, yani verilerle içeriğimizi güçlendirmek. Ondan sonra aynı zamanda da kullanıcıya güven veren bir takım kişilerin desteğini arkamıza almak. Bunu tek bir içerikten bahsetmiyorum ama bir sosyal medya hesabından bahsediyorsak bu üç farklı içerik tipinin olması çok önemli. Biraz şey gibi, yani bir tabaktaki hani protein, karbonhidrat dengesi gibi düşünebiliriz.
Dengeli olmak.
Peki yani sizin gördüğünüz kadarıyla içerik pazarlama çalışmaları yapılırken Türkiye'deki markaların en sık yaptığı hatalar nelerdir?
Yani amacını kaybetmek, odağını kaybetmek, içerikleri bağımsız düşünmek, tek tek ele almak. Baktığınız zaman her bir içerik tek tek güzel olabiliyor. Bununla çok karşılaşıyorum. Ama o içerik marka ile ilgili bana ne söylüyor? Markanın temel cümlesine gönderme yapıyor mu? Yani başlangıç noktasını unutmak. Yani bir örnek verelim. Mesela işte Omo ne diyor? Kirlenmek güzeldir. Ve çocukları aslında sokağa ve oyuna çağırıyor. Biz Omo'nun iletişiminde yaptığı her, ürettiği her içerikte oyunla ilgili, özgür olmakla ilgili, düşüp kalkabilme özgürlüğüyle ilgili bir takım şeyler görüyorsak bu bütünleyici bir iletişim. Ama bambaşka şeylerden konuşuyorsa o zaman marka bizim aklımızda kalmıyor. Ancak bu şekilde yani temel bir cümle, temel bir kelime kendi belirleyip onun etrafında dönen bir iletişim yapınca o marka bizim aklımızda kalıyor. Ve bağ kuruyoruz aslında.
Evet. Zaten bence de hani Türkiye'de en önemli şey bağ kurmak. Herkes buna çok önem verdiği için kesinlikle bunu unutmamak gerekiyor.
Duygusal bir milletiz.
Kesinlikle.
Yani işte kısaca şey de hani Google'a baktığınızda, Amazon'a baktığınızda, Nike'a baktığınızda hep aynı şeyi söylediğini görüyorsunuz içeriklerin. Yani Nike dezavantajlı gruplar üzerinden iletişim yapıyor ve bunu çok iyi hikaye anlatıcılığıyla yapıyor.
Peki satın alma davranışlarının çoğunun online olarak yapıldığı bu son günlerde doğru içerik pazarlaması nasıl yapılır sizce?
Hı hı. Yani bence şimdiye kadar konuştuklarımızın hepsi yine cebimizde durmalı. Ama birazcık daha belki eylem çağrılarının yoğunlaştığı, call to action'ların yoğunlaştığı, kullanıcıların satın almaya gideceği, işte Instagram üzerinden satın alma gibi geçen yıl hayatımıza giren bir takım araçların daha etkin kullanılacağı bir durum söz konusu olabilir. Bir de işte bu hani sadece ürün ürün iletişim yapmak yerine ürünün hikayeleştirilmesi ve bu hikayenin sonunda satın alma davranışına kullanıcının getirilmesi iyice önem kazanmış oldu.
Geleneksel içerik pazarlama ile dijital içerik pazarlamanın arasındaki en önemli farklar neler sizce?
Hız bence. Yani işin reaksiyon kısmı, interaktivite kısmı en kilit konu. Yani önceden bir şey yapıyorduk. O yaptığımız şeyin, gelenekselde yaptığımız iletişimin dönüp dolaşıp neye dönüşeceğini, onun nasıl bir etki yarattığını belki 3 ay sonra ancak sonuçlara bakarak, satın alma davranışına bakarak algılayabiliyorduk.
Şu an anında zaten kullanıcılar tepki vermeye başlıyor, olumlu ya da olumsuz. Ve bu da her şeyin çok hızlı olmasını sağlıyor. Hem krizleri güzel yönettiğinizde fırsatlar çıkarmanızı sağlıyor. Hem de çok daha hızlı o duygusal bağ kurmanızı sağlıyor.
Sizce Türkiye'de içerik pazarlaması anlamında başarılı bulduğunuz işler, çalışmalar veya markalar var mı bize örnek verebileceğiniz?
Türkiye'de evet, yani mesela Kaft'ı ben bayağı iyi buluyorum. Kaft mailinglerinde de mesela bize ürün ürün konuşmaz. İşte ne yapar mesela, temelde bize şunu söyler aslında. Çok gidilmemiş yoldan gidenlerin markasıyız biz der ve mesela mailinglerinde de işte kendi teknesini yapmış, onunla okyanusları gezen birisinden bahseder. Onun fotoğraflarına ürününü yerleştirir. Çok iyi bir içerik pazarlama örneği aslında. Onun dışında Tadım'ın bence yaptığı iletişim hiç fena bir iletişim değil. Çünkü Tadım kendi hesabının yanı sıra tamamen kuru yemişi sağlıklı bir gıda olarak, sağlıklı atıştırmalık olarak konumladı. Yani aslında stratejik olarak ürün kategorisini değiştirdiği bir anlamda bir iletişimi sürdürüyor. Influencerlarla destekliyor, bir oyun alanına dönüştürüyor. Gayet başarılı ve az önce de örneğini verdiğim Omo, kirlenmek güzeldir, oyunlarla pişirdikleri dönem, şimdi biraz sürdürülebilirliğe gittiler. İyi bir dönemdi.
Peki bir markanın özellikle içerik pazarlama ajansları ile çalışması gerektiğini düşünüyor musunuz? Yoksa marka bu çalışmayı kendi içinde de yürütebilir mi, yürütmeli mi?
Hı hı. Ben içerik ajansıyla çalışmalı ya da kendi içinde yürütmeli demiyorum. İçerik ajansıyla birlikte çalışmalı diyorum aslında. Yani markayı hikayeleştiren, onun için içerik üreten ajansı dışarıda bırakmayıp beraber belki atölyelerle, kendi adıma ben öyle çalışmaya çalışıyorum. Bir laboratuvar mantığıyla birlikte temas içinde markanın da üreteceği, işte çalışanlarından da bir takım şeylerin geleceği ortak bir üretim alanı şeklinde ilerlemeli. Çünkü hani ajansın dışarıdan bulacağı bir sebep, amaç markaya oturmuyor. Markadan çıkan bir şey de doğru bir iletişim stratejisiyle anlatılmıyor. Bu ikisinin mutlaka bir araya gelmesi lazım.
Bir de son yıllarda çok popülerleşen bir kavram olan hikaye anlatımına geçmek istiyorum. Bu konuya da değinelim. Hikaye anlatımı sizce tam olarak nedir? Yani içerik pazarlaması açısından hikaye anlatımı neden önemlidir?
Yani hikaye anlatıcılığı aslında bizim DNA'mızda yer alan bir şey, bir ihtiyaç diyelim. Çünkü yani iyice eskilere gidersek, çok sevdiğim bir konu, iyice eskilere gidersek mesela ya Amazon ormanlarındaki şamanlar mesela hikaye anlatarak kabilesini sakinleştiriyordu. Bu o kadar temel bir ihtiyaçtı ki o gündelik işlerin ötesinde bir takım kıyafetler gerek, işte tüyler takarak vesaire, danslar yaparak onları bu dünyadan uzaklaştırıp aslında ruhlarının da doymasını sağlıyordu. O sonra bu yerine sinemaya bıraktı, yer yer televizyona bıraktı ve günümüzde artık dijitale bıraktı, TikTok'a bıraktı, Instagram'a bıraktı gibi. Dolayısıyla yani hikaye bizim bu dünyaya dayanmamızın tek yolu. Hikayeleştirmeyi o yüzden herkes istiyor ve hikayeleştirilen içerikler %80 gibi bir oranda daha fazla akılda kalıyor. Çünkü bir de şöyle bir farklılık yaratıyor. Yani dediğimiz gibi o kadar çok mesaja maruz kalıyoruz ki kendimizde bildiğimiz bir duyguyu karşıda gördüğümüz zaman onunla bağ kurma ihtimalimiz artıyor. Bir de son bir şey <laughs> söyleyeceğim. Yani hikayeler bizim ayna nöronlarımızı da tetikliyor. Ayna nöronlarımız şu, işte karşıdaki kişi hapşırınca biz de hapşırırız, esneyince esneriz filan ya. Bizim bir takım duyguları aynalama becerimiz var. Hikaye dinlediğimizde de kendimizi o hikayenin kahramanının yerine koyma güdümüz var. Dolayısıyla marka olarak da kullanıcının dünyasına girmiş oluyoruz bu sayede.
Son olarak sizin de bir B-612 Story Lab adında bir içerik ve hikayeleştirme odaklı eğitim, danışmanlık ve proje geliştirme çalışmaları yürüttüğünüz bir oluşumunuz var. Bundan da bize biraz bahsedebilir misiniz? B-612 Story Lab nedir, ne zaman kuruldu, tam olarak ne yapıyor?
B-612 Story Lab aslında 1,5 yıldır var olan bir oluşum. Ama bu süreç içerisinde tam olarak işte ekibimizi oluşturmamız, tam olarak kendimizi konumlamamız 2-3 ay öncesine geliyor. Şöyle ki aslında her şeyin kalbine oyunu oturttuğumuz bir sistem söz konusu B612'de. Yani biz işte hem eğitimler yapıyoruz, kurumsal ağırlıklı eğitimler bunlar. Bu kurumsal ağırlıklı eğitimlerde hikayeleştirmeyi ve içeriği tamamen oyun oynayarak öğrenmelerini sağlıyoruz katılımcıların. Çalışma modelimizi de bu eğitimden çok ayırmıyoruz. Danışmanlıkları da bundan ayırmıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi yine aslında müşterimizin de içerisine katıldığı, yine merkezinde oyun olan, uygulamalarla biz markanın stratejisini aslında beraber buluyoruz. Ve bizim tarafta da onu hikayeleştirmek ve içeriğe dönüştürmek kalıyor geriye. Bize oldukça heyecan veren bir oluşum bu. Çünkü benim ciddi bir ajans geçmişim olduğu için aslında nasıl bir yerde çalışmak isterdim sorusunun cevabı üzerinden oluşturduğum bir oluşum. Son olarak da şeyi söyleyeyim, yani laboratuvar dememin sebebi de aslında hani dediğimiz gibi olumsuz bir yorum bile çok değerli bir veridir diyoruz ya, biz de veriye böyle bakıyoruz. Yani işkembeden <laughs> hikaye atmak gibi değil de gerçekten sırtımızı veriye, sosyal dinlemeye dayadığımız bir sistem söz konusu. Onun üzerinden amacımızı ve hikayemizi bulduğumuz bir sistem söz konusu.
Çok güzel. Umarım orada da başarılı işlere imza atarsınız.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyifli bir sohbetti Bengisu Hanım. Biz çok çok teşekkür ederiz. Hem bizi kırmayıp katıldığınız için hem de bu keyifli sohbet için. RADAAR Talks'un bu bölümünü izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Diğer bölümlere de YouTube veya Spotify, iTunes gibi podcast uygulamalardan ulaşabilirsiniz. Önerileriniz için bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Radar'ın kanalına abone olup içerik önerilerinizi de bizimle her zaman paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.